Ben 1975 doğumluyum. İsmim Toros Tütüncü. Caddebostan'da oturuyoruz. Eşimle 2014 yılında evlendik. Ve ilk çocuğumuz Alex 2015 yılında doğdu. Aramıza katıldı. Ardından da Marsel Rumi aramıza katıldı. Maceralı bir yolculukla.
Ben Pelin Tütüncü, 33 yaşındayım. İkinci yavrumuzu kucağımıza aldık yakın bir zamanda. Ali Hoca ile yollarımızın kesişmesi Yusuf Hoca ile aslında başladı. Yusuf Hoca'nın takibinde bir gebelik ilerliyordu. Fakat 21. Haftada detaylı ultrasonda Marsel'in akciğerlerinde bir sıvı olduğunu tespit ettiler. Ve hemen Yusuf Hoca ile irtibat kurduk. O da bizi Ali Hoca'ya yönlendirdi. Süreç böylelikle 21. haftada başlamış oldu. 21. hafta, hamileliğin 21. haftasında Ali Hoca ile yollarımız kesişti. Ona geldik ve elimizdeki evraklarla ne yapmamız gerektiğini kendisine danıştık. Ve ilk etap olarak bir amniyosentez yapılması gerektiğini bize söyledi. Amniyosentezin nasıl olduğunu, nasıl yapılacağından bahsetti. Çünkü benim için açıkçası biraz kafamda çok soru işaretinin olduğu bir andı. Daha önce yapılan testler vardı. Fakat süreç tekrar başlayacaktı aslında ve belirsiz de bir hal içerisindeydim. İğne ile yapılacak bir operasyon, yani ufak bir operasyondu. Aslında korkmuyordum ama başka şeylerden, yani sonuçların ne olacağıyla ilgili kaygılarım ve korkularım vardı. Sonrasında Ali Hoca çok sakin bir şekilde sürecin nasıl işleyeceğini anlatarak işlemi gerçekleştirdi. Gerçekten o iğnenin acısı veya herhangi bir sıkıntısını yaşamadım. O işlem yapılırken fiziksel olarak bir ağrı ya da acı hissetmedim açıkçası. Sonuçların 15 gün içerisinde çıkması benim için daha ağrılı ve daha sancılı bir süreç olacaktı. Fakat 15 gün sonra Ali Hoca'nın o müthiş enerjik sesinden sonuçların gayet iyi olduğunu ve yola devam edeceğimizin haberini aldık. Ve ondan sonrası takiplerle devam edecekti. 2 haftada bir sıkı bir takip gerektiğinden bahsetti. Biz de 2 haftada bir takiplere devam ettik. 3 hafta ya da 4 hafta sonra sıvının akciğerindeki, Marsel'in akciğerindeki sıvının geri gittiğine dair Bize güzel haberler verdi. Ve sonrasında tekrar kendi takip doktoruma, yani Yusuf Hoca'ya bizi devretti. Fakat yine de eli üzerimizdeydi. Kontroller sırasında hep bizimle birlikteydi. Zaten 2 ya da 3. kontrolümde, Yusuf Hoca ile olan kontrolümde sıvının arttığını Yusuf Hoca söyledi ve hemen devreye Ali Hoca girdi. Hem de teknolojinin nimetlerinden yararlanarak cep telefonuyla görüntülü bir arama gerçekleştirdi Yusuf Hoca ve hemen oradaki görüntüyü Ali Hoca'ya aktardı. Ali Hoca da derhal bana gelsinler <laughs> dedi. O gün yine ilk defa tek muayeneye gittiğim günlerden biriydi. Toros yoktu yanımda. O gün Toros geldi. Hemen arabaya bindik ve Ali Hoca'nın yanına buraya geldik. Kontroller sırasında sıvının arttığı, artık müdahale edilmesi gereken bir anda olduğumuzu bize söyledi. Ama bunu söylerken hep Ali Hoca'nın o enerjisi benim de içinde bulunduğum durumda kendimi hem iyi hissetmem hem de enerjimin yükselmesine sebep oldu açıkçası. Çünkü çok karamsar bir insan değilim ama içinde bulunduğum süreç, yani hamilelik sürecinin içerisinde tabii ki ne olduğunu da bilmediğim bir durum olduğu için endişeliydim. Ali Hoca ve ekibi sağ olsun gerçekten çok destek oldular. Bir hastaneye yatış durum söz konusuydu. Hastaneye yattık. Yaklaşık 2 gece mi, 3 gece mi hastanede kaldık ama bu sırada yapılacak <clears throat> işlemler önce bir iğne olma. Yani Ali Hoca aslında her seferinde böyle bir sonraki aşamada ne olacağını bize anlattı ve adım adım ilerledik. Önce bir iğne olmam gerektiğinden bahsetti. Önce o iğneyi hastanede iğne oldum. Sonra kontrolde yapılan iğnenin yeterli olmadığı, artık bebeğin karnımdaki haliyle müdahale edileceğinden bahsetti. Yine çok ince ayrıntılarla ve detaylarla nasıl yapılacağını, ne olacağını anlattı. Karnımdayken bir şırınga yardımıyla, işte şırıngayla girilip o sıvı çekilecekti. Yine tabii fiziksel olarak bir acı söz konusu, evet belki, ama başka şeyler vardı. Bu sefer o iğnenin ucu acaba bebeğime değecek mi? Orada bir takım riskler var, ne olacak? Ali Hoca hepsinden bahsetti, hepsini anlattı ama en önemlisi orada aslında yaptığı, bize anlatırken bunu sağladığı güven duygusuydu. Benim için çok önemliydi. Çünkü olduğunda ya da olmadığında nelerle karşılaşacağımızı bize her seferinde sakin sakin aşama aşama anlattı. Ve o işlem, yani iğneyle yapılan sıvının çekilmesi gerçekleşti.
Tabii gerçekleşirken pek kolay <laughs> gerçekleşmedi. Böyle anlatmak çok kolay oluyor tabii ki. Ama mevcut işte iğnenin girmesi veya işte oradaki o fiziksel acı değil. İçeride bebeğin o anki pozisyonu, işte çekilirken acaba ne oluyor, bebeğim ne hissediyor, bunlar benim tarafımdan ya da benim hissettiğim ya da benim düşündüğüm şeylerdi ama Ali Hoca'nın ve ekibinin asistanının oradaki heyecanının ve şeyinin de farkındayım, hassasiyetlerinin de farkındaydım yani bunlar olurken. Çünkü çok ufak ufak yapılan, minimlik bir işlemdi yapılan, farkındaydım. Sonrasında sıvı çekildi. İşte hep beraber tekrar o ultrasonda akciğerdeki durumun ne olduğuna baktık. İşte akciğer birden genişlemişti, oradaki sıvı azalmıştı. Böyle resmen hep beraber birbirimize bakıp bir yandan gülüp bir yandan böyle ağladığımız zamanlar oldu yani bu burada. Çok farklı şeylerdi benim için. Sonra biz tekrar hastaneye gittik çünkü ufak bir düşük riskim vardı. Hastanede kalmamız gerektiğini söyledi. Bu arada ben çok hareketli bir insanım. Sürekli Ali Hoca'ya şey soruyordum. Hareket edebilecek miyim hocam? <laughs> Hayır, yatacaksınız, istirahat edeceksiniz, dinleneceksiniz. O hastanede kaldığımız günün ertesi günü kontrol için tekrar Ali Hoca ile buluştuğumuzda yapılan kontrolde akciğerdeki sıvının arttığı tekrar tespit etti Ali Hoca ve dedi ki evet, bir sonraki işleme gidiyoruz. Hatta o iğneyle, yani iğneyle sıvının çekilmesinden sonra çok güzel, çok güzel, hani çok olacağını tekrar beklemiyorduk hep beraber ama Marsel sürprizlere doymuyordu <laughs> orada ve tekrar sıvı arttı. Ve yolda devam ederken dedik ki artık evet ne olacak hocam, şant takılacak. O evreye gelmiştik. Şant takılması neydi tabii? Biz işte Toros'la bir sürü kafamızda orada soru işaretleri var. Yine Ali Hoca bizi aldı, hadi gelin dedi. Odasında koltuklara, <laughs> sandalyelere oturduk ve süreci bize sakin sakin anlattı. Yine evet bir takım riskler olduğundan bahsetti. İşin fiziksel boyutu işte yine bir iğneyle müdahale edilecekti. Onu bana gösterdiler asistan arkadaşım Güney ile beraber. İşte iğne nasıl bir yerden gelecek? Ufacık bir kesik yapılacak. O kesik ne olacak? Yine gerçekten fiziksel olarak acı kısmını bir tarafa bırakıyorum ama his hep şeydi yani benim yaşadığım, ne olacak acaba, ne olacak? Bundan sonra ne olacak? Tekrar mı olacak? Tekrar mı olacak gibi. Ama sonrasında anlıyorsunuz ki aslında bu her şey süreç içerisinde ve yolda belli oluyor. Hiçbir şey öngörülemiyor. Orada sadece Ali Hoca'nın telkinleri, ne olacağını çok net anlatması, nelerle mücadele edeceğimizi anlatması bizi hep rahatlattı açıkçası. Yaklaşık yarım saate yakın sürdü şant takılması ve Ali Hoca başlarken çok Yani kısa ve uzun sürebilir gibi bir şey söylememişti fakat bu kadar uzun sürmesini hiç kimse beklemiyordu. O sessizlikten belli olan bir şeydi. Çünkü her seferinde yapılan işlemlerde görmek ister misin diye Ali Hoca sorduğunda yok ekranı kapatın bakmak istemiyorum diyordum. O yüzden de ekranda herhangi bir şekilde onların yaptıklarını görmüyordum. Refleks sergilememek için. Çünkü hiç hareket etmemem gerekiyordu. Son 5 dakika çok büyük bir sessizlik oldu odanın içerisinde. Onun çok net farkındayım. Böyle hani nefesler tutuldu noktasında bir şey vardı. Benim gözlerim kapalıydı tabii o an. Görmüyorum onlara, bakmıyorum da daha doğrusu. Fakat sonrasında sevinç çığlıkları ve <laughs> gözyaşlarıyla o işlemin tamamlandığını anlamıştım. Ve kalktığımda gerçekten o his, hem his olarak ne kadar zor bir şey yaptıkları, hem nasıl bir yoldan geçerken sonucunda ne kadar güzel bir şeye bağlandığını fark etmiştim. Ve Ali Hoca gerçekten son dakika vazgeçmeye yakındım dedi. Çünkü çok hareket ettiği için riskli ya da risk edecek bir şey yapmamak için. Ama son anda başka yollar denenerek yine şant operasyonuyla başarılı tamamlanmış oldu. Bunun takibindeki 2 hafta yaklaşık her şey yolundaydı. Gayet iyi gitti. Yine 2 haftada bir kontrollerimiz devam etti. Fakat sonrasında şant bir şekilde işlevini gerçekleştirmemeye ve tekrar akciğerler su almaya başladı. Yani su birikmeye başladı. Ve artık son yolun sonu gözükmüştü. Doğum planlanması gerektiğini Ali Hoca da söyledi. Ama gerçekten erken olmaması için o kadar elinden geleni yaptığının farkındaydık ki. Çünkü evet şu haftaya kadar, 36. haftaya kadar en azından idare edelim, yani bizi götürsün o şant diye gerçekten yapılmayan hiçbir şey kalmadı. Eve ultrason cihazı bile vermeyi göze almıştı. Yani her şeye <laughs> göze almıştı Ali Hoca. Ama Marsel pek beklemek niyetinde değildi. Hamileliğin 34. haftası, 34+5 denilen günde artık Ali Hoca'nın elleriyle ve onun hazırladığı ekiple beraber doğum gerçekleşti. Gene Ali Hoca'ya çok teslimdik. Hiçbir şey planlandığı gibi olmadı bu doğumumda. Daha öncesinde işte bir oğlum daha var. Günü, zamanı, ikram edilecek şeyler vesaire başka bir durumdayken ikinci çocuğumda bunların hiçbiri olmadı. Çünkü başka bir durum içerisindeydik zaten. Ali Hoca tamamen teslim olup gün, zaman, bütün herkesin toplanması Ali Hoca'ya teslimdik. Sağ olsun bütün kadroyla beraber çok güzel bir doğum gerçekleştirdim. Bebeği çok kısa da görmüş olsam sonrasında çok güzel en azından sonuçlar elde etmiş olduk.
Yani şimdi bu kadar inişli çıkışlı hikayenin içerisinde bir baba olarak sen ne yaptın diye sorarsanız aslında şunu söyleyebilirim. Baba kelimesinin içi çok dolu. Yani söyleyince bile çok dolu. Tarif edilmesi çok mümkün bir kavram değil. Bu olayların içerisinde aslında hiçbir fonksiyonunuz yok.
Çünkü sadece götürüp getirebiliyorsunuz. Ve bu operasyonların hiçbirine beni Ali Hoca almadı.
Doğuma
Herhalde yani doğumu zaten konuşmuyorum. Ama bu içeride yapılan müdahalelerin hepsinde ben bu koltukta oturuyordum ve hiçbirinde ne olduğunu farkına varmadan beklemek çok kötü bir duygu. Bir baba için, bir eş için kötü bir duygu. Eşimin anlattıklarını istediğin kadar yaşamaya çalış, yaşayamıyorsun zaten. Öyle bir sersemliyorsunuz hayatta. Ve bir takım şeyleri cidden sorguluyorsunuz. Neden benim başıma bu geldi sorusunu ben çok sordum kendime. Niye bizi buldu bu 20 binde, 30 binde bir olan bir vaka niye bize denk geldi diye. Ama sonrasında hakikaten eşimin de bahsettiği gibi Ali Hoca o kadar bizi motive etti ve süreçleri çok net anlattı ki. Çünkü herkesin hayatında en az bir 10-15 tane doktor oluyor yani. Hepimiz çeşitli doktorlara gidip geliyoruz, iletişim kurmuş oluyoruz. Yani Ali Hoca'nın bize aktardıkları o süreçlerdeki nelerle karşılaşabileceğimiz olumlu olumsuz teslim olduk yani. Yani bir teslimiyetçi bir şeye doğru sürüklendik. Ve işin sonucunda da böyle çok pozitif bir tabloyla da karşı karşıya kalınca ve bir mucize bebek kelimesini bize kullanmışlardı. Yani hakikaten bir mucize yaşıyorsunuz diye. Çünkü Ahmet Hakan Hoca var bir de yoğun bakımda sağ olsun işte bebekte Ali Hoca'dan sonra ilgilenen hep birlikte koordine oldukları ekibin başında. O bize dedi yani kitabi bilgilerin uygulandığı yani bir vaka, yani tamamen kitaplarda yazan bir vakanın uygulanmışını görüyoruz. Biz çok bir şey yapmadık aslında. Şeyin yani alkışın büyüğü Ali Hoca'nın dedi. Ama sağ olsunlar yani tabii Ali Hoca, buradaki ekip, Mine Hanım, diğer arkadaşlar, Ahmet Hakan Hoca, onun ekibindeki bütün hemşireler. Aslında her şey bir bütün. Her şey tabii bilimsel şeylerle ilerleyen bir süreç. Biraz da şansımız da yaver gitti. Çünkü insanlar şans, kader biraz farklı algılayabiliyor ama bu kadar sürecin içerisinde tabii şansımız da oldu. Ali Hoca'yı bulduk. Her şey yolunda gitti. İndik çıktık. Sonu hep beraber indik çıktık, evet.
beraber. <laughs>
Ama baba kelimesinin aslında altının çok boş olduğu bir süreç yaşadım ben bir baba olarak. Hem de ikinci kez baba olmuş bir baba olarak. Çok boş yaşıyorsunuz yani bu süreci. Yapabileceğiniz tek şey eşinize psikolojik olarak destek verebilmek. Onu da çok verebildiğimizi düşünmüyorum yani babalar olarak.
Şimdi burada aklımıza gelen soru aslında biz Marsel'i niye anlatıyoruz? Marsel'i anlatmamızın sebebi şu, bana gelen sıkça gelen sorular. Bunların içerisinde birçok kadın doğum uzmanından Gebelerden, yakınlarından ya da Instagram'dan, DM'den aldığım sorulardan bir tanesi şu. Hocam işte detaylı ultrason sırasında saptanan anomalilerden tedavi edebildiğimiz var mı ki? Niye yapıyoruz bu incelemeyi? Doğduktan sonra öğrensek olmaz mı? Cevap veriyorum. Tabii ki var. En canlı örneği de Marsel. Bizim Marsel'le tanışmamız yaklaşık 22. hafta civarında oldu. Benim birçok kadın doğum uzmanı arkadaşımla birlikte çalıştığımı ve kadın doğum ve perinatolojinin birlikte çalışması gerektiğini ben sıkça vurgularım zaten. Onlardan bir tanesi de Marsel'di. Yusuf Olgaç benim çok yakın arkadaşımdır. Zaten birçok Instagram paylaşımında da birlikteyiz. Ondan gelen bir bebekti Marsel. İlk defa onun akciğerlerinde sıvı olduğunu öğrendiğimde değerlendirmek için çağırdım. Pelin Hanım'ın da anlattığı gibi birlikte değerlendirdik. Her şey yolundaydı. Sadece minimal bir sıvısı vardı. Akciğerlerin etrafındaki sıvı birikiminden kaynaklı genetik inceleme yapmak gerekiyordu. Ve amniyosentezimizi gerçekleştirdik. Sonrasında aynı şimdi olduğu gibi masum masum suyunu verdi bize. Sonuç çıktı, her şey normal. Sonrasında birazcık kısa bir takip, her şey yolunda gidince de Yusuf Bey'e tekrar gönderdik kendilerini. Pelin Hanım, Marsel Bey, Toros Bey böyle gidip geldiler Yusuf Bey'in muayenelerine. Sonrasında bir gün bir telefon aldım. Normalde toparlanmış olan akciğer sıvısı bir daha toplanmaz. Yani tekrar sıvı birikimi olmaz, beklediğimiz bir şey değil. Ama bizim Marsel yaramazlığa karar vermiş. Her iki akciğerin etrafında sıvı birikimi başladı ve giderek şiddetlendi. Biz tekrar görüşmeye başladık. Görüşmeler sırasında akciğerlerindeki sıvı o kadar şiddetlendi ki kalbine ve akciğerlerine ciddi bası yapmaya başladı. İşte bu müdahale zamanıdır. Müdahale zamanını belirledik. Anne karnında ilk hedefimiz o sıvıyı çekerek tekrar dolup dolmayacağını beklemek, görmek. Aynı zamanda aldığımız sıvının natürüne, yani özelliklerine bakmaktı. Sıvımızı aldık. Sonrasında akciğerlerdeki sıvının tamamen bittiğini gördük. Ve yine yakın takibe gideceğimizi ama kısa sürede toparlanacak mı diye bu sefer haftalık değil birkaç günlük aralarla takip edeceğimizi konuştuk. Sonra Marsel Bey 2 gün sonra geldiğinde eskisinden daha fazla sıvısı vardı. Ve ondan sonra şant ameliyatına karar verdik birlikte. Şant ameliyatı anne karnında bir tedavi yöntemidir. Çok sıklıkla uygulanan bir yöntem değildir ve ciddi bir tecrübe gerektiren bir iştir. Gerek İstanbul'da gerek Türkiye'de bunu yapabilecek merkez sayısı çok çok az ve sınırlıdır.
Ve tedavi edebileceğimiz önemli ve nadir hastalıklardan biri olan plevral efüzyona şant ameliyatını planladık. Ve o kadar ters bir zamana denk geldi ki yani bir cumartesi günü yapmak zorunda kaldık, şant bulamadık, firmadan aradık, rica ettik. Firmanın müdürü, bölge müdürü bize bir akşam, bir cumartesi günü akşam saat 5-6 civarında kendisi getirdi şant için koyacağımız malzemeyi. Neyse, bizim Marcel'in her şeyi yolunda gidiyordu. Kendisi huysuz ama işleri yolunda gidiyordu maşallah. Şant ameliyatını yaptık. Anne karnında bir iğneyle girilerek akciğerlerin etrafına bir materyal yerleştirdik ki bu akciğerlerin etrafındaki sıvıyı bebeğin amniyon sıvısının içerisinde düzenli bir şekilde çıkarıp orayı boşaltan, içerideki basıncı azaltan bir sistemdi. Dünyada da sınırlı sayıda yapılmış bir işlemdir. Türkiye'de de çok sınırlı sayıda yapılmış bir işlemdir. Çok şükür biz başarılı olduk bu işlemde. Sonra baktık bir hafta içerisinde tamamen sıvının yok olduğunu, kalbinin, akciğerlerinin yerine geldiğini gördük. Ve çok sevindik. Yani havalara uçtuk diyebilirim. Ama sonra yaramazlığı yine tuttu bizimkinin. Ve 3 hafta sonra şant tıkandı. Çalışmamaya başladı. Ve akciğerlerde sıvı birikimi tekrar başladı. İşte o zaman 34. haftayı doldurduğu için ikinci şant ameliyatının riskine girmek istemedik ve doğum planladık. Bu arkadaş tabii doğumu da olaysız geçmemeliydi. Orada da yapacağını yaptı. Anne Pelin Hanım'ın tahlilleri sırasında bir değerimiz biraz farklı çıktı ve o gece ertesi gün doğum planlamış olmamıza rağmen yana yakıla hematolog aradık hep beraber.
Evet.
Sağ olsun bir hematolog hocamız bize destek verdi ve ameliyat olabileceğimizin raporunu verdi. Ertesi gün çok özel bir kurguyla ameliyata girdik. Sezaryen olmamızın sebebi anında müdahale gerektirecek bir durum olmasıydı. Sezaryen için ekibimiz tamamen hazırdı. Ameliyat masasına aldığımızda masada tekrar ultrasonla değerlendirdik Marcel'i. Çocuk cerrahı ve çocuk yeni doğan uzmanı Ahmet Hakan Bey'e ellerine sağlık diyelim şimdiden. Hep birlikte değerlendirdik çünkü eğer onlar isterse tekrar bir akciğerin etrafındaki sıvıyı temizleyip mi doğurtalım, yoksa böyle doğurtup da doğum sonrasında bu işlemi mi yapalım? Birlikte buna karar verdik ve doğurtmaya karar verdik. Marcel'imizi doğurttuktan sonra tüm yeni doğan ekibine çok teşekkür ediyoruz. Yoğun bakımda geçirdiğimiz yaklaşık bir hafta 10 günlük süre sonrasında bebişimizi böyle sağlıklıca kucağımıza aldık. Bu hikayede Marsel bize özetle şunu demeye çalışıyor ki Detaylı ultrason çok önemlidir. Gerek anne karnında tedavi edilebilecek hastalıkları tedavi etmemize imkan tanır, gerekse doğum sonrasında ani ve hızlı yapılması gereken müdahalelere hazırlık yapmamızı sağlar. Bu yüzden her gebenin en az bir kez, mümkünse iki kez perinatoloji muayenesi olmasında fayda vardır. Bu hem anne adayının gebeliğinin sağlıklı yürümesi açısından hem de bebeğin gerekli işlemleri zamanında yapılması açısından çok önemlidir.
Detaylı ultrason neden önemli? Eğer detaylı ultrason yaptırmamış olsaydım şu an Marsel muhtemelen başka sağlık problemleriyle boğuşuyor olacaktı. Onunla beraber biz de daha çok üzülecektik. Daha farklı problemler yaşayacaktık belki. Belki de doğması mümkün olmayacaktı bile. Detaylı ultrasonu sayesinde Marsel'in tedavisi anne karnında gerçekleşebildi ve sonrasında daha kısa bir hastane süreci geçtikten sonra şu an gayet sağlıklı, takipleri yapılıyor. Detaylı ultrasonun yapılmasını her anneye tavsiye ediyorum. Çünkü eğer detaylı ultrason yaptırmamış olsaydık bugün bu sonuçları elde etmemiş olacaktık. Daha farklı problemlerle muhtemelen uğraşıyor olacaktık. O yüzden her annenin mutlaka detaylı ultrason yaptırmasını öneriyorum bir anne olarak. Ki çocuklarının sağlığı her anne için çok önemlidir. O yüzden de bunu bütün annelerin önemseyeceğini çok iyi biliyorum. Atlanmaması gereken en önemli şeylerden biri detaylı ultrason.